Hmm. Ay ya.
Oh, wow, oh.
Aa, atsız. Aa, üzgünüm, seni görmedim.
Ha, bu benim evet. Atsız Şirin. Herkes bana çarpar zaten. Herkes çarpıyor.
<laughs> Ben de hep ayak altında kalırım. <laughs> Çoğu zaman da sağ ayağımı sol ayağım sanırım dostum. Merak etme, bende de oluyor.
Ha, bu yeteneğim bende olsa başka ne isteyebilirdim ki?
Ha, ciddi misin? Aha, oh.
Oh, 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 e, evet. Ay, dinle, benim dışımda her Şirin'in bir adı var. Kendimi dışlanmış hissediyorum.
Aa, aa, arkadaşım atsız. Bak, e, bak bu duyduğum en acıklı öykü. Ama kaygılanma atsız. Şirin babayı bulalım. O ne yapacağını çok iyi bilir. Atsız'a yardım edebilirsin, öyle değil mi Şirin Baba?
Hem, şimdi beni iyi dinleyin. Her küçük şirin her zaman adına göre davranır. Evet, şu anda Atsız'a bir şirin ismi veremem. Em, Atsız'a uygun bir ad bulmak zorundayız, anlaşıldı mı?
Hiçbir zaman bir adım olmayacak.
Öyle deme. Herkesin bir niteliği vardır. Bu da onun özel biri olduğunu gösterir.
Ah, çok sağ ol Şirin Baba. Ama bir adım olmasını asla bekleyemeyeceğim.
Ha, dostum, sana yardım edeceğim.
Şirin bir, Şirin iki, Şirin üç, Şirin dört, hop biri hop biri beş. Oo, biraz daha kaldırayım. Şirin altı, Şirin yedi, Şirin sekiz. Oo, merhaba Sakar, niçin geldin? Üç, dört, hop.
Atsız için geldim.
Ha evet, atsızı severim. Beş, altı.
O zaman e, Atsız'a iyi bir atlet nasıl olunur öğretebilirsin, değil mi?
Dur bir dakika Sakar, sporculuğumdan şüphen mi var senin ha?
Ay,
Oh, wow, wow.
Oba! Bu da kim böyle?
ah, tanrım, bu atsız işte.
Ah, lütfen güçlü, senin gibi şampiyon bir atlet olmak istiyorum.
Öyle mi?
E, lütfen.
E pekala, anlaştık. Seni yetiştireceğim güzelim.
Ah. Ah, ah. Ah. Ah, ah, ah. Bu engelli parkuru yüz kere koştum güçlü. Ara verebilir miyim?
Hayır, yüz kere daha koşacaksın aslan parçası.
Şirin dostum, bak sanırım Obur bize yardımcı olur, değil mi?
Harika fikir bu. Zaten yarım bir beynim vardı. Bu çalışmayla o da gitti.
Üç, beş, altı, aa, şu aptallara bak, neden gidiyorlar, ne kadar zevkli.
Nasıl gidiyor? Ah, biraz daha şeker ver bakayım. Hah, biraz da un ver.
Tamam.
Ha, tamam, evet.
Tamam. E, tamam, biraz şeker ve biraz daha un.
Hayır hayır, bu çok oldu, yeter.
Ha, ha.
Oh, oh.
E, işte böyle. Ay, ay. E, ne düşünüyorsun o Burcu'm?
E, yani tadı da görünüşü gibi ise yandık demek.
Ha?
Ah ya. Hadi gel şimdi fırına yerleştirelim şunu.
Evet. Hadi fırına bakalım.
Oo. Ha, bağışla Obur, bu yaptığım ilk tatlı da o yüzden böyle heyecanlıyım.
Isıyı düşürmezsen sonuncusu olacak. Defol buradan.
Atsız senin gibi olmak için onu eğitmeni istiyor gözlüklü.
Ha, evet doğru, ben de diğer şirinler gibi olabilirim.
Atsız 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 atsız. Zeka bir günde gelişemez dostum.
Oh, tam düşündüğüm gibi.
Ama asla sabırsız bir şirin olduğum söylenemez. Şimdi beni iyi dinle. He, hayranlıktır. Herkes gözlüklü şirine hayrandır. A, aklın ilk harfidir. Gözlüklü şirin şirinlerin en akıllısıdır biliyorsun. G ise güçtür ve bilginin gücü asla küçümsenemez. Oysa zorunluluk. Gözlüklü şirinin söylediği her kelimeyi dinlemek zorundasın. Sen en iyisi tembel şirinin adını al.
Ee, atsız şirin dostum, artık yeter. Bak sonunda kendi özel becerini bulacağına eminim, merak etme.
Keşke sana inanabilsem. Ama asla diğerleri gibi olamayacağım.
Ee, her yerde seni arıyordum Sakar. Şirin Baba bu geceki eğrelti otu araba gezisine senin de katılmanı istiyor dostum.
Ha, çok eğlenceli olacak, ben de gelebilseydim.
Böyle diyeceğini biliyordum. Bir at sahibi olabilmek için bu geziye katılabilirsin.
Lay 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 lay.
Şirinlerim, harika bir yer buldum. Bu gece burada kamp kurabiliriz.
Tabii hemen hemen. Ama belki Şirin Baba için ot dolu bir tarla bulabiliriz değil mi?
Bu harika bir fikir. Ve ot bulmanın en iyi yolu da benim kitabımdır. Gözlüklü Şirin'in ot bulma sanatı. Her zamanki gibi otlar konusunda son sözü ben Gözlüklü Şirin söylerim. Evet.
Tanrım, <laughs> burası harika bir yer. Aa, ve bu da harika bir çeşme değil mi?
Ama ormanın ortasında ne işi olabilir ki bir çeşmenin?
Bilemiyorum Şirin. Hemen diğerlerine gösterelim, ne dersin?
Harika bir şey Şirin Baba.
Ve de eski.
Susadığımı hatırlattı bana.
Üzülme Obur. Su içebileceğim bir kupa var burada.
Dur Sakar, o tasa dokunma. Kaidede bir uyarı var. Şöyle. Uzak durun susamış yolcular. Bu büyülü bir çeşmedir. Kesinlikle dokunmayın. Kötü cin size fenalık eder. Otlarımızı başka bir yerde toplasak iyi olacak.
Evet, evet Şirin Baba, haklısın.
Atsız Şirin. Ne ilginç bir gün değil mi? Gerçek bir büyülü çeşme buldum. <laughs> Oy.
Ha, yardımına geliyorum.
<laughs> Sağ ol Atsız.
Au!
Dostum bir daha bir şey bulma.
Ha, size çok teşekkür ederim.
Aa.
Ha, gördüğünüz gibi artık özgürüm. Hapishaneden çıkabildim. <laughs>
Ay, ay.
Aa, hoş geldiniz ve, ve, ve hoşça kalın.
Haklı, hoşça kal.
Aa, kaç, kaç.
Miau.
Aa,
Wow! Ne tür bir yaratıksın sen? Adın ne senin?
aa, şey, tanrım bamıstık, şey, benim adım Sakar.
Arkadaşlarını bulabilmen için ayaklarını büyütüyorum Sakarcin. Ha, cin ayağı oldular ve bu durumda çok keyiflendim.
Aa, çok korkunç.
Benim hatam.
Hadi Sakar, diğerlerini uyarmalıyız, hadi.
Ah, tanrım, bu cin ayakları beni daha da sakar yaptı.
Sebze pişirmeyi seviyorum. Tadına bakmaya da bayılıyorum.
Wow! Çok büyük bir ağzın var dostum.
İşte bunun için bana obur derler. Ha, bak bir şeyler yer misin ha?
Hey, ellerin boş kalmamalı. <laughs> Ama sen ağzını asla dolduramayacaksın. <laughs> Merhabalar, benim adım Mistiko. Ya seninki ne?
Bana güçlü şirin derler.
Ha evet, güçlü adı güçlü pençeler ister. Bu arada güçlü kollarını da unutmamak gerek tabii ki.
Ay, dur bana ne yaptın? Dur, ay, ay, şey olduk.
<laughs>
Vurdum mu ses getiririm artık. Ne yaptın?
Önce yap sonra konuş.
Kamp ateşi yakmak zordur Şirin Baba. Ama ben e, gözlüklü Şirin bu konuda kesinlikle bir uzmanım.
Çok konuşuyorsun.
Ay bak gördün mü Şirin Baba bana neler yaptı. Şimdi ben ne yapacağım, böyle dolaşamam ki.
Sen iyi bir dinleyicisin.
Aa, geç kaldım.
<laughs> Çok eğleniyorum. Yaşayan şeyleri kötü cinlere dönüştürene kadar durmayacağım. <laughs>
Hey, sen ne haldesin böyle, neler oldu?
Ellere bak ellere.
Evet, şirinlerim, şirinlerim, sakin olun.
Ne yapacağız biz şimdi? Bak ne hale geldik.
Şimdi çeşmedeki aksilik yüzünden bu haldeyiz. Normale dönebilmek için tek çare var. Bu da ancak hapishaneye dönebilmesi için kötücünün başına kadehi koyabilmekle gerçekleşebilir. Tamam mı?
Ama bunu yapabilmeye olanak yok bence. Oh.
Evet doğru doğru
Evet, evet,
Yapamaz.
kimse.
Şirin baba ne yapacağız biz şimdi?
ne yapacağız ha?
Ha?
Aa, sonunda şirinler beni hatırladılar. Kupayı alabileceğime inanıyorlar. <laughs>
Yüzyıllardır ilk kez böyle eğlendim ama yoruldum.
Cesaretim yerinde. Umarım, umarım bu işi başarabilirim.
Hey, kim var orada?
Aa, at, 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 atsız.
Atsız mı? Gel, beni eğlendiren bir isme sahipsin.
Aa, ama ama be- be- benim adım yok ki, benim adım yok.
Ha, evet anladım. Şimdi yaklaş ki seni iyice görebileyim.
Oo, hayır.
<laughs> Şimdi seni yakalayacağım. İşte yakalandın.
Oh. Oh. Aa, ay, ay.
Şimdi beni dinle, adın yoksa kendinde yok olabilirsin, öyle değil mi?
Ay, ay. Ay. Bunu ben de senin için düşünmüştüm. Al sana.
Oh, hayır! Ben gitmek istemiyorum!
Aa, sihirli kupa gitmiş.
Kötü cin mıstıko almıştır onu.
Tanrım, sonsuza kadar cin kalacağız. Oh. Oh.
Yo, hayır!
<laughs> Yürü.
Beni çeşmeye hapsetme!
Ulan biri bana burada ne olduğunu söylesin. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Ne olacak?
Evet, şirinledim ama inanamıyorum.
Dur! Bırak beni! Hayır!
Vay canına!
Başardın atsız.
Başardı!
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Yaşasın! Hey!
<laughs>
Oh, atsız Şirin, sen gerçek bir kahramansın.
Evet ama benim hala bir şirin adım yok dostlarım.
Ha, ama olacak. Sen yeteneğini ispatladın. Evet, gerçekten. Harikaydın Atsız Şirin.
Evet, inan hiç kimse o kupayı cinin kafasına koyamazdı. İyi yaptın.
Mıstıko'yu kapatmayı becerdin. Artık unutulmuş bir şirin olmayacaksın.
Evet. Artık gerçek bir şirin olacağım.
Ay çok şirinleştin. İkimiz kitap yazabiliriz. Cini nasıl kovduk? Tamam mı atsız şirincim?
Tabii gözlüklü. Şu andan sonra bana atlı der misin? Ha evet, sonunda yeni adımı buldum. Atlı şirin için güç
Harika!
Harika harika!
gerek. Yaşa!
Yuhu!